Tuğba ne benden bir oda vlogu istemiş. Şimdi yapacağım. Böyle bir kapım var. Buralarda böyle. Burası böyle bir tane bir şey yazıyor. <laughs> Blackpink yazıyor. Blackpink hayranıyım diye mi? O da şöyle bir şey. Şöyle bir odam var. Evet, burada böyle ilkten böyle karışık bir şey şey beni <laughs> karşılıyor. Sonra burada böyle Blackpink hayranı olduğum için tabii ki de Blackpink aynı kendimi <laughs> göstermeden şöyle şöyle kendimi göstermemek için. Burada böyle şeyim var. İşte mesela anne hazırlıyorum ya, çantam var. Burası da böyle Blackpink köşem. Ben Blackpink'i çok seviyorum. Hem de aşırı seviyorum. Şöyle bir köşem var. Böyle bir gör. Hande'nin odasına hoş geldin. Bunu arkadaşım yazdı. Burada H S yazıyor benim arkadaşım da. Burada da H H. <laughs> Başka. Burada böyle bir köşem var işte. Burada oturuyorum. Şurada ağlıyorum. <laughs> Çok ışıkları seviyorum bu arada.
Arkadaşlar ben de onu gördüm.
<laughs> Sağ ol. Burada böyle bir ışığım var. Böyle göz bantlarım var. Burada ağlıyorum, <laughs> oturuyorum. Şimdi burada böyle bir köşem var. Ben Blackpink'i çok sevdiğim için böyle taşlarım var. Böyle şeyler. Bunlar dergimin içinden çıktı, yapıştırdım. Suyum var. <laughs> İçiyorum. Burada şöyle şeyleri çok sevdiğim için bu ışığım var. Kalemler var. Hayır, fotom var şurada. Hatta göstereyim, inanmıyorsunuz. Şöyle. Bir böyle bir köşem var. Burada Hande'nin odasına hoş geldin yazıyor. H S yazıyor falan filan. Seni seviyorum <laughs> yazıyor şurada böyle. Şöyle bir meleğim var. Yüz yıkama köpüğüm var. Kolonyam var. Böyle lip balmım var. Kirazlı. Çok güzel oldu. <laughs> Ayşe bak lütfen. Böyle bir lip balmım var. Kirazlı. Yine. Dur bekleyin. Açıyorum, bekle. Evet arkadaşlar, şöyle bir lip balm kırmızı. Evet arkadaşlar, şurada şöyle bir tarağım var. Burada okul çantam var zaten. <laughs> Direkt. Şurada böyle perdem var ama perdemi hiç sevmiyorum ben. Neden bilmiyorum. Değiştireceğim perdeyi. Yukarıya çıkalım. Yukarıda böyle bir ışığım var ama bunu da değiştireceğim. Arkasında böyle yeşil, yeşil ışık. Hatta kapatıp da göstereyim. Evet arkadaşlar, ışığı kapatınca böyle bir yeşil ışık oluyor. Çok güzel oluyor. Şöyle oluyor. Evet arkadaşlar, böyle de şöyle bir ışığım oluyor. Ortası da böyle çok güzel. Bence. Şimdi yatağa geçeceğim ışığı açıp. Geldik en güzel kısmı arkadaşlar. Yatağıma. Yatağım çok göz gördünüz <coughs> zaten. Burada böyle kitaplarım falan var. Şarjlar var. Matematik kitapları falan. Burada böyle bir yatağım, flamingolu bir çarşafım var. Linkli var. Şurada böyle bir inekli bir çantam var. Çantaları çok seviyorum. İçinde cüzdanım var. Burada Rosa'ya ait bir dergim var. Şöyle bir dergim var.
Böyle işte. Lütfen beni takip edin. <laughs> Neyse. Şimdi ışığı, ışığı kapatıp birkaç tane ışığımı göstereceğim. Sonra da zaten vlog biteceğim. Evet arkadaşlar, bu kaktüslü ışığım, özellikle buna bayılıyorum. Bunu almak istedim ve sonunda <laughs> aldım. otuz liraya aldım bunu. Almak isteyenler varsa bence çok güzel. Pil takıyorsunuz buna. Ama bunu göstermeyeceğim çünkü ben buradaki pili <laughs> buna taktım. Daha çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi ışığı açıp geliyorum, size veda edeceğim. Nereden aldım onu da göstereyim. Tahtakale'den aldım ben. Büyük bir yer vardı, oradan aldım. Şimdi ben ışığı açıp geliyorum. Hatta size bir tane daha bir şey göstereceğim. Şu kaktüslü kalemi de Tahtakale'den aldım arkadaşlar. Çok güzel bir kaktüslü kalem. Şimdi bunu da bir koyuna ediyorum. İşi açıp size veda etmeye geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi odanın tamamını göstereceğim. Bekleyin. Şu an odayı gösteriyorum. Böyle bir odam var. Bu bir. Evet arkadaşlar, odanın tamamı böyle. Ne? Şöyle işte. <laughs> Şöyle flamingolu böyle odanın tamamı. İzlediğin için teşekkür ederim. Neyse şimdi bay bay'a geçiyoruz. Bay bay. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.